Buralar soğuk ya.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün fındıklıkları, fındık bahçemizi
Fındık başak yapacağız.
rüzgarlı, soğuk bir havada şöyle Ocak ayı kontrolü yapacağız. Fındık bahçemizde birinci ayda durum nedir, ne değildir ona bakacağız. Ha burada hava yaprak süpürülür ha.
Ha bu arada var biraz.
Evet. Burası şöyle sırttan, o taraftan arkadaşlar böyle şey kaldığı için rüzgar kıbleden esiyor buraya. Bu taraf kuzeyde. Onun için burası
Boşluk yer. Fazla rüzgarın almadığı yerlere toplamış.
kalmış, evet. Rüzgar süpürme. Menekşelerde görünüyor hava. Bak normal menekşede var.
Normal menekşeler çıkmış.
Aha, aha.
Evet.
Normal menekşeler arkadaşlar.
Artık
Baharın müjdeleyicisi menekşeler Ocak ayında gözüküyor. Şu tarafta daha güzel var.
burada var bak. Bir kök orada var, bir tane burada var.
Evet. Tamamen açmış bunlar arkadaşlar. Şöyle aşağılarda fındıkların durumuna bakarız.
Bu şeyler
Burası bu ihlamur ağacımız arkadaşlar. Bunlar ihlamur budamıştır. Dalları hala duruyor burada.
yağlı fındıklar da bu sene böyle püskül çok var ha.
Evet, nişanı
Aynı şey Giresunlar böyle olurdu. Bu sene bunlar da güzel görünüyor.
bayağı fazla ya, güzel gözüküyor inşallah. İyi bir fındık olacak. Rabbim nasip eder o günleri görürsek inşallah. Tam buralar dağ menekşeleri dolu hava.
İnşallah. Daha menekşesi değil, orman menekşesi.
Şey, orman menekşesi miydi? Öbürü neydi? Bu baktığımız
Dağ sümbülü mü değilsin? Dağ sümbül.
dağ sümbülü başka. Bu orman menekşesiydi değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar farklı bir şeyler.
Farklı bir isim o benim aklımda kalmıyor işte.
Evet ama şey Google'a yazıldı ve orman menekşesi bunlar çıkıyor.
Aynen çıkar da. Bunlar mı çıkıyorlar orada da?
Aha.
Aha. Ya, yörelere göre isimler değişiyor da şimdi biz sürekli onu bildiğimiz için.
Buraya çöp gelmiş buraya. Nereden kim?
Ama bir yere atmıştırlar, köpek mi getirmiş, rüzgar mı getirmiş poşeti.
Bak bu fındıklar ne güzel tutmuşlar ama bunlar kazınması lazım.
Evet. Bunları hemen gazlayacağız inşallah. Aa, nişanlar bak ne acayip hava. Bu yağlı fındık.
Nişanlar güzel görünüyor da inşallah yanmazsalar Allah verirse olacak. Tabii ki yanmaktan
Nişanıyla beraber çiçekleri de gözükmüş bak.
Evet bak. Aha, buralarda fındık.
Bu kırmızı.
Bunlar fındık çiçekleri. Bunlar fındık olacaklar. İnşallah bir şeylik olmaz da olursa Allah verirse.
Evet.
Çok var. Fındık bu sene çok gözüküyor. Bak o genç dal. Şu dal kurumuş ha.
Askerdeyken bana mektup yazmıştın da dedin de her yaprağın dibinde bir fındık var.
Öyle mi demiştim? Az baksana ha bu dal kurumuş.
Aha. Onu keseceğiz inşallah.
He, bu da kuru bak aşağı giden de bunlar nasıl? Bu üçü de kurumuş bak. Şunda üç dal var büyük, üçü de kuru.
Bunlar yaşlandı artık tabii. Bak o aşağılar geçen seneki şey kuruttu belki de.
Yaşlanmış. Bu buzdan kurumuştu bak. Onda da bir dal var. Ha bu da kuru sayılır. Bak onların ikisi de aslında kesilmesi lazım.
Evet.
Hemen aslında çok zaman geçmeden de kesilmesi lazım. Değil mi?
Aynen bunlar. Bu erik kesilmesi lazım.
Çok orada <clears throat> bu aşağıda.
Erik de daha şey olur.
Ha buralarda kuruyan dal çok olmuş. Bak şimdi
O ihlamuru da budamamız lazım artık.
onu kesmeyeceğiz mi?
İhlamuru mu?
He.
Aslında kesmemiz lazım ama belki
O fazla büyümesin. Fazla büyüdü mü fındıkları yıkacak aslında.
şey yok.
Bu önce bu da.
Biraz daha kalınlaşsın şey olur da.
He.
Nedir o?
O zaman budamam lazım o zaman.
Kereste yaparız onu. Ta onu arkadaşlar ihlamuru Rize'den getirmiştim. Rahmetli Mustafa amca vermişti çayını yaptı
Çok şey var ha.
amcamız. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Tüm ölmüşlerimizi de Rabbim rahmet eylesin.
Amin.
Bu fındıkların dibi de temizlenmesi lazım bak ya. Vay.
Evet, burayı temizlerken kaldı. Burada iyi bir çalışma yapmamız lazım ama ne zaman?
Sonbaharda yapamadık. Niye yapamadık bu sene?
Yazın şey yaparık.
Yazın yaza kalmayacak burası.
Ya yapmak fazla yapmadık hani fazla.
Şeyde temizlenmesi lazım.
O zaman ya temizlemem lazım.
Çünkü bu fındık eskinler şey yapar.
Bak bu dal kuru ya bak rüzgar onu kırmış.
Fındığın gücünü alır bunlar.
Onu kırmış buraya atmış.
Onun için budamamız lazım. Evet, bak bunlar hep kurumuş.
Burada çok var bak fındık zamanı belli değildi şimdi.
Ama bunlar da çok eskidir da ben çocukluğumdaki dallardır bunlar.
Eski dal ama fındık zamanı. Bak fındığın içine.
Sağlam mı?
Bunlar sağlam.
Vay be.
Fındık toplarken belli olmaydılar ama şimdi çok kurumuş dal var. Burada var, burada yok bak. Burada hiç görmedik.
O merdiven getirip de budamamız lazım.
Şey mi? İkramlı mı?
Evet.
Bu armudun kenarını açmamız lazım. Bu sene arkadaşlar Trabzon hurmasını da unuttuk toplamaya. Az var diye pek şey yapmadı. Bak üstünde duruyor şeyler.
Oo, bayağı da varmış ama.
Vardı tabii, yine 50 tane falan vardı.
Olsun, kuşlar yedi. <laughs> Ziyan olmamıştır.
İlla ki tabii kuşlar yemişti.
Onların kısmetiymiş hepsi de. Ha, başarılar da acaba rüzgar ağaç falan devirdi mi?
Burası da meyve ağaçları. Nasıl?
Rüzgar ağaç falan devirdi mi acaba diyorum başarılar.
Bakalım. Durum nedir burada?
Ha, aşağıda 3 dal kar yatırmış herhalde görünüyor. Başka öyle görünüşte yok.
Şu tarafı da temizlememiz lazım. Motorla falan. Çay motoru, dikenler var. Şu görünen dikenleri arkadaşlar.
Aynen ormandan beri bu
Ormandan beri böyle. Şu cevize kadar olan yer.
sanki atsayır öyle mi görünüyor?
Yok ya, ceviz çok geç açar.
Ama sen o tomurcuk gibi olanlar ne?
Burada daha orman menekşesiyle papatyalar iç içe. Bu zango fındığı demiş. Bu da çok güzel.
Aynen. Püskülleri görünüyor. Ama buraları çok kesmiş. Abi iki gafılda dal bırakmamışsın fazla.
Şimdi arkadaşlar fındık belli olmaz.
Bunda da var şeyler değil mi? Aynı çiçekler bunda da var.
Tabii şeyle. Geçen sene mesela Nisan ayında o yağan kar, buz şey olalı, ben daha artık Rabbim verdi mi veriyor. Soğuktan falan Mart'ta yanar diyoruz ama arkadaşlar yani geçen sene o Nisan ayında yanmadı ki. Tabii çok genel olarak çok yandı yani. Bizim fazla yanmadı. Onu demek istiyorum, yoksa bayağı bir taraf köyde olsun, Karadeniz'de olsun fındık rekoltesi az oldu yani. Bu sene bu yağlılar da güzel görünüyor bak. Sana hep bunlar yağlı.
Yağlilerde geçen sene de yoktu ya. Bu sene çok var.
Hay mübarek.
Aa bak şöyle mesela. Ha burada ne güzel bak. Hep dibinde de aynı şöyle 3 tane fındık var. Hepsinde var da. Biraz
Bu Giresun fındığı, burada armut var idi. Onun yerine bunu diktik. Çakıldaklar var, ne nişan var ne bir şey.
Çakıldaklar niye öyle? Ama gerçi çakıldaklar gece açay ya. Bunların püskülü de olmuyor öbürler gibi.
Püskül olmuyor onlar.
Giresun'da çok püskül olayı.
Ha?
Giresun'da çok püskül olayı. Bunda öyle fazla püskül olmadığı için herhalde.
Evet. Bak şu da yağlı. Yağlılar bu sene gerçekten muhteşem hava.
Görünüşleri şu an güzel görünüyorlar da.
Şundaki püsküle baksana.
İnşallah güzel olurlar.
Hey mübarek. Vay be.
Ha böyle fındık olduğunu düşünsene.
Ya.
Ha burada. Çok güzeller bak. Rüzgar bu şeyden kırmış.
Neyi?
Bayağı rüzgar bu sene sert esiyor ya bunun.
Evet.
Üst tarafını şey kurumuştu ya.
Evet arkadaşlar, Ocak ayında şöyle bir fındık bahçemizi kısa bir gezinti yapalım dedik. Durum değerlendirmesi yaptık. Şu anda tabii nişan olarak güzel fındık nişanı var. Çiçekler de gözükmeye başlamış ama şimdi tabii yanma tehlikesi olmaz çünkü ağaçlara su yürümemiş. Daha bir ay daha var cemre düşmeye. Cemre düştükten sonra o zaman ağaçlara su yürür. Ondan sonra artık tabii yanma tehlikesi, don olayı falan o zamanlar korkulma şeyi olur. Şimdilik korkulacak bir şey yok. Rabbime şükürler olsun. Videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin. Hayırlı günler.